Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Engin Yoğurtçu. Sizlerle birlikte Talha Kılıçaslan'la, yani en yakın arkadaşımla beraber VS atıyoruz Valorant'ta. Hoş geldin arkadaşlar Talha.
Hoş geldiniz.
Ezip geçin.
Bu kadar soğukkanlı mısın yani?
Hı hı.
Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. İyi seyirler falan filan der millet yani insan. Evet arkadaşlar, 3 maç oynadık. 3'ünü de ben kazandım şu an. Yani.
Şu an ama.
Nereden biliyorsun çevirebileceğini?
Spike yerinde.
Hı, kayıttayız abi. Tamam.
Sen bir kayasın, bense bir dağ.
Evet arkadaşlar, bir maç daha kazandım.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Ne düşünüyorsun?
Mükemmel. Boşuna çalışmamışız.
Sus, oyuna odaklanacağım.
Tamam. Arkadaşlar bu arada yani benim kazanacağımı bile bile odaklanacağım diye yani bahane üreten benim bu arkadaşım yani. Değil mi? Talhacım.
Ne?
Videoda olmak seni heyecanlandırıyor mu?
Hı hı.
İyi düşün ya.
Dimdik ayaktayız.
Arkadaşlar saat 12'de yayınlayayım. Bu video günün birinci videosu, yani 12'de yayınlanacak video. Bundan sonra bir video daha gelecek. Saat 5.30'da o da. Tabi gelirse yani, bazen atamayabilirim. Ama yani her gün bir video atarım yani kanala. Değil mi?
Hı hı.
Silahımı bırakır mısın oraya?
Düşecekseniz yanımdayken düşün.
Talhacığım öyle şeyler yapma, telif yiyeceğim bak. Tamam mı?
Tamam.
Çünkü öyle şeyler yaptığında telif yiyebiliyorum. Sonra videoyu silip tekrardan çekmek zorundayım.
Telifle ne alakası var bunun?
Telifle ne alakası var?
Savaşmayı gerekirse seçerim.
Ayıp bir şey olduğu için arkadaşlar. Yani YouTube yani onu tespit edip evet.
Tamam, ayıp mı? Ayıp mı?
Yani
Üstüne çıkmak ayıp mı?
evet, tabii ki. Arkadaşlar siz yazın yorumları, bu anlamıyor ya.
Ben anlamıyorum. Ben anlamıyorum değil, ben anlatamıyorum.
İyi tamam.
Spike yerleştirildi.
A'ya kurdu. Ben. Spike'ın oraya pusan bir herif arkadaşlar. Siz bunu takmayın.
Karşılarında beni bulacaklar.
Spike bende olsaydı var ya şimdiye maç bitmişti. Arkadaşlar Spike'ı kurmadan gelemiyor biliyor musunuz? Yani VS yani Spike'ı kuruyor illa. Spike'ı kurmadan gelsene bir.
Sana ne?
Okey sen bilirsin.
Birlikte.
Evet harbiden de böyle yani birlikte. Lan bir maç daha kazansam var ya bitecek ya. İki maç daha kazanabilir. Bir maç daha kazansam.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Çık ortaya çık, korkma çık. Bak videodasın ha, korkak diyecekler sana, çık çık. Arkadaşlar ne kadar korkak olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Yani karşıma çıkıp oğlum alacağım lan seni. 20 canım var yani, bir zahmet vur yani.
Can basabilirdin.
Canım yok. Harcadım onu.
Hı.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir.
İki kere basmışsın yani.
İki kere
Unutma.
Ben onu da yapamıyorum.
basma. Aslında senin aldığın o karakterde kendine can basabiliyor da sen bilmiyorsun.
Biliyorum can basıldığını. Vaktim yoktu.
Ay, öyle olsun.
Çünkü canım azalmamıştı. Bana vuramamıştın sen.
Aynen kardeşim 34 vurmuşum.
Bir olalım.
34 ne Allah'ını seversin.
142 vurmuşum.
Zaten kalkanım 50.
Çık hadi çık ya.
Spike yerleştirildi.
Adamsan imha etmezsin lan. Adamsan ölümüne bırakırsın. E bu da böyle bir adamlık işte. Bir de maçı çeviriyormuşum.
Çevirdin zaten.
Hayır hayır. Kazanıyormuşum. 4-4. Bak 4-0'dan 5-4. Odaklanıyorum. Bak odaklanıyorum.
Kardeşim
Sus.
Kazanan alır.
onu vermeseydim.
Birlik olma zamanı.
Arkadaşlar bak ne kadar namkör ya Allah. Ben şimdi o turu vermeseydim alabilir miydi? Yani.
E verseydin. Verseydin.
Neyi verseydim?
E verseydin sana verme diyen mi vardı?
Adamsan vermezsin dedim.
E
Ben de ölümüne bırak.
tamam, adamlık böyle mi oluyor? Sen adamsan bana şunu yaparsın der. Adamsan camdan atlarsın derseler atlayacak mısın?
Öyle olsun Talha. Bundan sonra hiçbir şey yapmayacağım.
Yapma oğlum.
Gözümün önünde ölüyor olsan hiçbir şey yapmam senin için bundan sonra.
Onları alt edebiliriz.
Hadi bakalım.
Yapma.
Şaka lan.
4 4-0'dan 5-4.
Okey.
Olursa var ya
Yani
videoda rezil olursun ben söyleyeyim.
niye olayım oğlum ya?
Spike yerleştirildi.
Yani Odin'le oynuyor.
Hayatım üç kelime.
Saldıranlar kazandı.
O da şöyle. Odin, Odin, Odin.
Tebrik ederiz kardeşim.
Ben de seni tebrik ederim. Ama 4-0'dan 5-4. Hani dedin ya bak ben neyle sinirlendim biliyor musun? Sen dedin ya hani 4-0 oldu ya maç.
Hı.
Hani ben dedim ya odaklanacağım diye.
Evet.
Sen orada dedin ya odaklansa yeneceğini sanıyor diye. Ben orada sinirlendim.
Hı.
Oynamaya başladım.
Tam gel bir, hadi gel bir şey daha yapak. Bir VS daha atak. Bitsin video.
Yok ben kapatacağım. Şarjım az.
Şarjım az.
Hı hı.
Tamam ben o zaman bir tam gaz atayım. Kapatacağım videoyu.
Videoyu bugün atsana izleyeceğim.
Bugün nasıl atayım?
At hadi.
Kaçta atayım oğlum? Bugün videoyu atamam.
At ya hadi.
Yarın saat 12'de kardeşim.
Tamam hadi bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar yarın saat 12'de atmam gerekiyor. Çünkü yani bugün nasıl atayım yani videoyu arkadaşlar. Artık
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.
görüşürüz.
Karşılaşma bulundu.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi Talha gitti ve artık ben tek kaldım.
Bil ki ben hem kalkan hem kılıcım.
Ay. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hedefim 120 abone. Arkadaşlar her gün iki video atamayı bilirim ama yani bir video atarım yani en fazla bir video atarım yani her gün arkadaşlar. Mesela diyelim ben bu videoyu 12'de atamadıysam 5'te atarım, 4'te atarım ama yani gün içerisinde atarım yani videoyu arkadaşlar. Tabii bir sıkıntı çıkmazsa atarım yani. Bir sıkıntı çıkarsa videoyu atamam. Aynen öyle. Bu arada arkadaşlar bana şey diyebilirsiniz yani neden hep Sage çalıyorsun? Alışkanlık olmuş arkadaşlar. Alışkanlık olmuş hep Sage oynamak.
Gir dostum. Arkadaşlar belki bundan sonra hep Valorant videoları çekerim ama bilmiyorum yani. Güzel elbiseli kızı yaz dostum. Abi bu maç niye başlamıyor ya? Kim internet bağlantısı kötü? Güzel elbiseli kızı yaz dostum. Hı.
Bir dakika, ayakkabıma taş girdi de.
Oldu. Tamam.
Oh, bedavadan taşım oldu.
Arkadaşlar eskiden benim telefondan çektiğim videolar izleniyordu. Şimdi bu videolar niye izlenmiyor ya? Yani. Güzel elbiseli kızı yaz dostum.
Fazla param var, haberiniz olsun. Teçhizat lazım. Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Evet. Arkadaşlar bu chat'e yazdıklarını Allah'a havale ediyorum.
Burası.
Spike B'de düştü.
Burası. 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 Ah!
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
What? Abi ben bekliyorum orada. Buraya gelsin ben onu öldüreyim. Adam öldürmüş.
Şifacılığımın ne kadar can sıktığını şimdi anlıyorum.
Bu sefer B'ye gidelim. Neredeydik lan biz az önce? Böyle gidiyorduk. Değil mi? Aynen. Anladım ben, neyse. Güzel elbiseli kızı yaz dostum. Önce ama arkadaşlar bakın A'ya öncelikle bir A'ya gidelim biz bir.
Hayattır.
Biz bence bir A'ya gidelim. Pat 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 pat. Bir A side'ine gidelim bir arkadaşlar.
Burası. B'de düşmanlar var.
Sonra şuraya girelim. Atlayalım aşağıya. Gidelim. Geçelim böyle buraya kadar.
Spike yerleştirildi. B'de düşman görüldü. Dolduruyorum. B'de birden fazla düşman.
Hocam ben niye hep kör oluyorum ya? Gekko eğer bu videoyu izlerse var ya, Allah onun anladı.
Yük kalmadı. Bu üç.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Tek tabanca.
Rüzgar gibiydin Jet. Süperdin. Eline sağlık.
Ay ay. Bekle bakalım bir. Tamam. Tövbesi.
Köşeleri tutun.
Ha? Kimmiş? Ha, tamam. Ya yine kör oldum. Yeter yeter ya. Ya vallahi yeter ya.
Ultim hazır. Bomba!
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşlar bıktım ya. Bu ne ya? Hep beni öldürüyorlar. Şuraya bak. İnşallah Gekko ölür ya.
Bu yarının son turu.
Bu gerçekte değil.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Sessiz ol diyorlar. Videodayım, sessiz olamam ya. Allah Allah. Anlamıyorsunuz şunu ya. Bizim ailede böyle arkadaşlar.
Neonlarına biri çelme taksın.
Gel bakayım sen gel. Gel.
Hah, enseledim. Ultim hazır.
Oh, intikamımı aldım.
Huzura kavuş.
İntikam acı yenen yemektir arkadaşlar.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bomba!
Olsun, öldük yani. Şu an o Gekko'yu öldürdüm ya yani.
Spike B'de.
Şu an benim içimde o var yani. O Gekko'yu iyi ki öldürdüm yani.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Güzel elbiseli kızı yaz dostum.
Taraf değiştiriliyor.
Bunca zaman.
Süper! Hem öldürdük hem ağızlarının payını verdik.
Ben buraya bakacağım. Arkadaşlar ben buraya. Ay. Arkadaşlar videoya yani kanalıma abone olup bir de bildirimler açıp bir de like atmayı unutmayın. Hedefim 120 abone, yani 120 abone olmaya çalışıyorum.
Gidelim.
Başla.
B'de düşman var. Ah! Güm.
Bir düşman kaldı.
O burada.
Spike yerinde.
Yüksekten uçan sert düşer. Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Sert düş. Arkadaşlar bir an yani video kapandı sandım.
Zaferi alıp eve dön.
Yani çok korktum yani. Çünkü şu an 19 dakikadır bir kayıt yapıyorum. Siz şu an bu videoyu izliyorsanız zaten yayınlanmıştır video ama bilmiyorum. Ama arkadaşlar Talha'ya ben o eli vermeseydim yani biraz zor alırdı.
Uçalım.
Ama benim de hatam var, vermeyecektim. Ama neyse boşver yani.
Bomba!
Anlamın yani sadak olsun dedim. İyi ki aldı. Ben zaten kötü oynuyorum yani. Pusarak oynarsa ben de alırım. Yani hep pusuyor zaten. Pusma dedikçe pusuyor.
Çanta yolda.
Sonra işin içine girince de bize gelecek arkadaşlar.
B'de düşman var.
Bu videoyu izliyorsa eğer şu an aramız bozulabilir Talha'yla ama bilmiyorum yani.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hocam nişan almak da mı yasak yani, ben onu anlayamadım.
Geliyor, tut. Rengin attı.
Helal, evet. Aga be, olmadı. Neden olmadı ki?
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Ne gerekiyorsa yapılacak. Yapılsın bakalım. Arkadaşlar videonun sonunda sağda ve solda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Oynatma listesi de olabilir. Ama büyük ihtimalle ikisi de video olacak. Yaz dostum.
Savaş.
Güzel elbiseli kızı yaz dostum. Ay. Bak. Ölmeden geçtik yani.
Yok edildi.
Silah var.
Spike B'de düştü.
Burası. Spike ben.
Oye! Canavar geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Arkadaşlar burada hile var. Rapor hile. Hile yani abi ya, yaptıklarına bak
Son sayı.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
adamın ya. Bir an bitti sandım, tekrardan ödüm patladı. Arkadaşlar bu videoları çekmek kadar kolay değil yani. Bir sürü kayıt almam gerekiyor. Ve yani kapanması gerekiyor. Yani o siz izlerken kolay gibi geliyor ama gerçekten de yani kolay değil yani.
Çok eğleneceğiz.
Çok eğleneceğiz. Hadi bakalım. İnşallah eğleneceğiz. Arkadaşlar 5.30'da da video gelecek. O videoyu da kaçırmayın. Güzel elbiseli kızı yaz.
Yakala. Ultim hazır. Çanta yolda. Çanta yolda.
Arkadaşlar adamın ismi Pandora. Olabilir mi? Olabilir yani. Güzel elbiseli kızı yaz dostum.
Burası. Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Tamam geri geldim.
Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi adamların gözünün
Bir düşman kaldı.
Patrick.
önünde doğduğu için olmadı yani.
Zaten artık son maçlarımızı oynuyoruz. Yani bir iki maç.
Ah. Hala buradayım amigo.
Son bir maç kaldı. Oynayacağımız bir maç kaldı. Sonra da bu güzel videomuzun da sonuna gelmiş bulunacağız. Artık
Kazanan alır.
Aa bak bu bana şeyi hatırlattı.
5.30'da tekrardan yeni bir video gelecek.
Bir keresinde şey yapmıştım.
Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi her gün iki video atıyorum.
Ay neyse anlatmayacağım.
Ama sonra belki ilerleyen zamanlarda tekrardan bir videoya geri dönebilirim. Her gün bir video falan. Ama yani her gün iki videoda atılır yani arkadaşlar. Ben video çekmeyi çok sevdiğim için yani o yüzden yani her gün iki video atma kararı aldım. Bu da şu an zaten birinci video. Ay. Şöyle arkadaşlar size Vandal'ı da göstereyim. Bakın. Vandal. Böyle bir silahtı. Göremeyenler için geri alıp izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada kartlarda çıkan videolara bir de
Yes be!
arkadaşlar kartlarda çıkan videolara bir de videonun sonunda çıkan iki videoya tıklayarak benim bir önceki diğer videolarımı yani diğer videolarımı izleyebilirsiniz.
Sesleri salıyorum. Yakala!
Oradan ulaşabilirsiniz kolayca.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Evet.
Saldıranlar kazandı.
Galibiyeti aldık.
Ah, bak bu karnımı acıktırdı.
Bu maç ben kaç kill aldım?
Hadi tehlike odasında parti vererek
4 kill. Clove'un lafı yarım kaldı. Hadi tehlike odasında parti vererek falan. Yarım kaldı. Bakalım. 105 ve 4 kill almışım. 105 orta çalışma skoru. Bence güzel. Ama kaç para verdi? 38 lira ne ya? Aa arkadaşlar bu arada yeni ajan açabiliyorum. Yeni ajan açacağım ben. Daha yeni fark ettim yeni ajan açabildiğimi. Arkadaşlar yeni açacağım ajanı da sizlere göstererek videomun sonuna gireceğim. Evet bakın yeni açacağım ajan. Hangisini açacağım? Şu an Talha bunu izliyorsa arkadaşlar bayağı bir heyecanlıdır yani. Çünkü yeni açacağım ajan hangisi olacağını merak ediyordu. Bakalım hangisini açacağım bir bakayım. Cypher olmaz. Cypher açmam. Abi şu anki adaylar Clove, Cypher bir de Neon arkadaşlar. Bir de Deadlock. Ha, ben Deadlock mu açsam ya? Arkadaşlar Deadlock açacağım ben. Evet, Deadlock açıyorum. Ama emin değilim ya. Şimdi diyeceksiniz Engin artık açacaksan aç. Çünkü artık bizim de videoyu kapatmamız gerekiyor. Yani zamanı olmayan arkadaşlarımız da vardır yani. Al iyi yani aramızda. O yüzden hemen hızlıca seçip hemen videomuzun sonuna geleceğim. Deadlock ya. Aynen. Baktığımda evet Deadlock gibi geliyor bana. Aynen.
Deadlock'un güçleri neydi? Deadlock tamam ya, açıyorum evet. Aynen Deadlock arkadaşlar. Al dedim.
Ölüm diye bir seçenek yok.
Evet, Deadlock'u açtık. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Sağ ve solda çıkan iki videoya tıklayarak sağda ve solda çıkan iki videoya tıklayarak benim bir sonraki videolarıma gidebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna geldik. Sağda ve solda çıkan iki videoya tıklayınız. Bay bay.